Herkese merhaba arkadaşlar. FiveM Script eğitimleri serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Video biraz gecikti, farkındayım. Bazı ekonomik sebeplerden dolayı gecikmeler yaşadık ama sonunda videoyu hazırladım. Bu süreçte bana destek olmak isterseniz açıklamalar ve başa sabitlediğim yorumda paylaştığım yayın platformuna uğrayıp yayınlara katılabilirsiniz. Reklam değildir ama bulunduğum sunucuda rol yapmak isteyenler varsa açıklamalar kısmına Discord sunucu linki bıraktım. Gelmek isteyen, rol yapmak isteyenler varsa gelebilir. Bu videoda Lua programlama dilinde kullanıcıdan veri alma ve if-else blokları gibi önemli konulara değineceğiz. Sizler için hem metinsel hem de sayısal veri alma konusunda örnek kodlar işleyeceğim. Ayrıca if-else yapısını kullanarak farklı senaryolarda programlarımızın nasıl davrandığını göreceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızı kaçırmazsınız. Şimdi hazırsanız vakit kaybetmeden kodlarımıza göz atalım ve Lua'da temel kontrol yapılarını nasıl kullanabileceğimize birlikte bakalım. İyi seyirler. V S Code'u açtık. Yeni bir dosya oluştur diyorum ve buna kullanıcıdan veri alma nokta lua dedim. Daha önceki derslerde değişkenler değerleri doğrudan kendimiz atıyorduk. Ne demek istiyorum? Mesela lokal bir isim değişkeni tanımladım ve buna Melike string değerini atadım. Sonda bıraktığım noktalı virgül kod satırının bittiği anlamına geliyor. Dileyen kullanıcılar bunu bırakabilir, isteyen kullanıcılar bırakmaz. Ben bu videoda bunu kullanacağım. Print merhaba string birleştirme operatörü isim, tekrardan string birleştirme operatörü nasılsın? Burada üç tane string değerini birleştireceğiz. Bu çıktı bize ne verecektir? Merhaba Melike nasılsın çıktısını verecektir. Bu yazdığımız kodları yorum satırı olarak yazdım. Yazacağımız kodla karışmasın. Şimdi ne yapacağız? Bu değişkene kullanıcının kendisi bir değer atamasını isteyeceğiz. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bir web sitesinde adınızı giriniz gibi seçenek varsa siz oraya adınızı giriyorsunuz. Print adınızı giriniz dedik. Lokal bir isim değişkeni tekrardan tanımladık ve bu kez ioread dediğimiz yeni bir fonksiyonu görüyoruz. Ioread fonksiyonu klavyeden girilen değeri okuyan bir fonksiyondur. Bunu bilmekte fayda var. Ioread fonksiyonu kullandığımızda şunu anlamamız gerekiyor. I O yani in out giriş çıkış işlemleri gerçekleştiren bir kütüphanedir. Read ise bu kütüphane içerisinde bulunan bir fonksiyondur. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. I O bir kasap, read ise bir kıyma makinesidir. Kıyma makinesine et koyarsanız size kıyma verir. Benzer şekilde ioread fonksiyonuna bir giriş verirseniz o da bunu işler. Fonksiyonlara geçtiğimizde daha detaylı değineceğim bu konuya. Ancak şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterli. Kodu çalıştırdığımızda bunu anlayacaksınız. Tekrardan print merhaba isim değişkeni ve nasılsını bağladık. Run code dedik. Run code dediğimizde bize adınızı giriniz diye bir seçenek geliyor ve adımızı giriyoruz.
Tekrardan merhaba Melike nasılsın diye bir çıktı aldık. Adınızı girinizi alt taraf yazılmasının sebebi tamamen print'in bir özelliği oluyor. Eğer ki yan tarafı girmek isterseniz bu kez ioRead gibi benzeyen ioWrite fonksiyonunu kullanabiliriz. Run code dediğimizde Melike yazıyorum. Merhaba Melike nasılsın çıktısını tekrardan alıyoruz. Bunları tekrardan yorum satırı olarak yazın. Bir dahaki örneği bozmasın diye. Şimdi kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğiz ve kod bize bunun iki katını verecek. ioWrite dedik, bir sayı giriniz. Sonra alt satıra indim. Lokal bir sayı değişkeni atadım ve ioRead dedim. Ne olacak? Kullanıcı sayı değişkenine bir tane değer atayacak. Print girdiğiniz sayının iki katı sayı çarpı iki dedik. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer ki iki nokta string birleşme operatörü kullanmak istemeyen virgül de atabilir. Virgül de tamamen aynı görevi görüyor. Ama ben string birleşme operatörünü kullanmayı tercih ediyorum. Bu fonksiyonu çalıştırdığımda ne olacaktır? Bir sayı giriniz. Mesela beş sayı değerini girdim ve bana on cevabını verdi. Peki ben buraya bir tane metinsel ifade girseydim ne olacaktı? Mesela metin değerini girdim. Gelecekti buraya metin girecekti. Metin çarpı iki olmayacağından dolayı bize hata verecekti. Kod kullanıcının string mi, number mı veya boolean veri tipi girdiğini nasıl anlayacak? Bir sonraki örnekte bunu inceleyelim. If, else ve to number to string gibi fonksiyonlardan bahsedeceğim. If else Lua'nın bir yapısı. If dediğimiz şey eğer anlamına geliyor. Else ise değil anlamına gelir. Umarım biliyorumdur. İngilizcem perfect'tir.
I'm going to what's your name?
One, two, three, five, four, six, seven, nine, ten.
Thank you very much. What are you? Are you say?
Öncelikle if else nokta lua diye bir tane dosya oluşturuyorum. Yeni bir dosya. If else'in iki yapısı var. If else'in birinci yapısı bir değişken tanımlayalım ve buna koşul diyelim. Bu da true veri tipi, yani boolean veri tipi olacak. Bu koşul herhangi bir şey olabilir. bir ikiden büyük, bir beşten büyük, küçük gibi gibi şeyler olabilir. Onu ilerleyen örneklerde biraz anlatacağım. If dedim. Eğer ki bu koşul, yani bu koşul if'e bastım, tab'a bastım ve koşulu buraya yazayım. Bu and sonuna da şeyi yerleştiririm. Tabi bunları yerleştirmeyi unutmayalım. Else var. Else'i de şuraya yazalım. Eğer ki koşul doğruysa bu if else arasındaki kod satırı, buradan ne kadar kod bulunuyorsa orayı çalıştırır. Bunun içinde daha fazla if olabilir, daha fazla fonksiyon olabilir. İleride görebileceğimiz döngüler olabilir. Yani her şey olabilir. Sadece burayı çalıştırır ve bitirir kodu. Eğer ki bu koşul olsa else tarafını çalıştırır. Dediğim gibi bu else içerisinde if else'ler olabilir, if içinde if'ler, her şey olabilir. Sadece mantığını anlamanızı istiyorum. Eğer ki koşul doğruysa burası çalışır. Eğer ki yanlışsa, eğer koşul yanlışsa burası çalışır. Bu kadar basit.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Osman, önce basit işi bitir, ağır iş sonra.
<laughs>
If else'in ikinci yapısı. Bu kez bunların arasına else if diye bir tane kod satırı giriyor. Else if'ten yüzlerce olabilir. İstediğin kadar else if ekleyebilirsin. Bu sana kalmış. Öncelikle if dedim ya da ilk başta koşullarımızı atayalım. Bir lokal bir değişken atalım. Buna koşul bir diyelim. Bu false olsun. Koşul iki de false olsun. Hatta koşul üç de false olsun. If dedik. Else'mizi de yapıştıralım buraya. Koşul bir. Koşul bir doğruysa ne olacaktı? Burası çalışacaktı. Yani koşul bir doğruysa burası çalışacaktı. Else if diyelim. Koşul iki doğruysa burası çalışacaktır. Sonra bir tane de else if ekledik. Koşul üç doğruysa burası çalışacak. Hiçbiri doğru değilse burası çalışacak. Mantık tamamen bu. Ama koşullar örneklerde de göreceksiniz bu şekilde değil de farklı şekilde olacaktır ama bilmeniz yeter. Yani burası false'a buraya gelir. False'a buraya gelir. Buraları false'a buralara gelir. Bunları bilmeniz önemlidir. Şimdi örneklere geçelim. Bu yukarıdaki her şeyi yorum satırı olarak yazacağım. Hepsini yorum satırını şu şekilde alabilirsiniz. Birinci örneğimize geçelim. Birinci örneğimizde lokal bir number tanımladım. Buna sayı diyebilirsiniz. If diyorum. Number beşten büyükse, bu değer beşten büyükse ne olacaktır? Burası true olacaktır. True olacağından dolayı buraya print sayı beşten büyük değilse print sayı beş, beştir veya daha olacaktır. Bu end'leri her zaman kapatmayı unutuyorum. Bunları siz kapatın işte. Buralar var. Bunlar noktalı virgüller ekledim. End'e de bir tane eklemem gerekiyor. Koşulları buralar, buralar kod yok. Kod olmadığı için katmıyorum bu şekilde. Eğer number değişkeni beşten büyükse burası çalışacaktır. Değilse burası çalışacaktır. üç beşten büyük mü? Değil. O zaman beş veya beşten küçüktür diye çıktı verecektir. Run code dedik. Sayı beşten küçük. Buna beş desek beş dediğimizde ne olacaktır? Run code dedik. beş veya beşten daha küçük. altı deseydik ne olacaktı? Run code dedik. Sayı beşten büyük olacak. Bunu da tekrardan yorum satırı olarak yazıyorum. İkinci örneğimizde bir sayı girmesini isteyeceğiz kullanıcının. Bu kullanıcının girdiği sayı pozitif mi, negatif mi, sıfır mı olduğunu bilmemiz gerekecek. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle I O write dedim. Bir tane sayı girmesini istiyorum kullanıcının. Gireceği sayı lokal bir giriş ekledim. I O read neydi? I O bir kütüphaneydi. Read de bir fonksiyondu. Buraya bir parametre giriyor. Sonrasında yeni göreceğimiz toNumber dediğimiz bir fonksiyon var. Lokal sayı dedim, toNumber giriş dedim. Kullanıcının girdiği değişken yani giriş toNumber fonksiyonuna parametre olarak gelir ve toNumber fonksiyonu bunun number veri tipi olduğunu kontrol edip sayı değişkene değeri yazdırır. Print type dedik, sayı dedim. Bu sayının ne olduğuna bakalım ilk başta. Ben bir sayı giriyorum. Buraya beş değerini girdim ve bana ne dedi? Bu bir number'dır. Peki ben buraya bir tane metin değer girsem, mesela Melike girdim. Burası nil olarak döndü. Demek ki neymiş? ToNumber girilen parametreyi eğer number tipi yerine başka bir tip olduğunda ne yapıyormuş? Nil olarak çeviriyor. Biz bunu nasıl koda çevireceğiz ona bir bakalım. If diyelim. Eğer ki Buradaki sayı dediğimiz şey nilse eğer, yani herhangi bir boolean veri tipi, string veri tipi, metinse yani ne verecektir? Bunu tekrar kapatalım. Ben her zaman kapatmayı unutuyorum, siz unutmayın. Else'yi de yazdık. Nil dediğimizde ne olacak? Print geçersiz giriş, lütfen bir sayı girin dedik. Burası nil olduğunda burayı çalıştıracaktır ve programı bitirecektir. Eğer ki değilse iç içe if'ler yazalım. Tekrardan if açtık. İç içe açtığımızı daha iyi görmeniz için biraz daha şuraları açalım. Burada else'yi de yapıştıralım geri gelmişken. Ee, şöyle şu şekilde. Ne olacaktır? Sayı sıfırdan büyükse bu sayı pozitif diye bize çıktı verecektir. İkinci ve üçüncü özelliğimiz neydi? Bu sayının sıfıra eşit olması, sıfırdan küçük olması durumu. Else if dedik. Sayı eşit eşittir sıfır. Print bu sayı sıfıra eşit. Eğer ki bunlardan hiçbiri değilse o zaman print bu sayı negatiftir. Bir sayı girdiğimizde burada kontrol ediyor. Kontrol ettikten sonra eğer sayı tipi dışında bir şeyse geçersiz bir sayı girdiniz ve tekrardan sayı girilecek. Değilse buraya gelecektir. Girilen sayı sıfırdan büyükse pozitiftir. Değilse gelecek ikinci durumu kontrol edecek. Eğer ki sayı sıfıra eşitse print bu sayı sıfıra eşittir çıktısını verecektir. Hiçbiri değilse negatiftir diyecektir. Bu kodu çalıştıralım öncelikle. Melike girdim. Geçersiz bir sayı girdiniz dedi. Tekrardan bir sayı girelim. Buna sıfır dedim. Bu sayı sıfıra eşittir. Bir tane daha girelim. beş girdim. Bu sayı pozitiftir. Bir tane de eksi bir tane değer girelim. Bu sayı da negatiftir diye bize çıktı verdi. Bir sonraki videoda if else yapısı ile ilgili detaylı örnekler yapacağım. Böylece konuyu pekiştirmiş olacağız. Merak etmeyin, video gecikmeyecektir umarım. Eğer konu hakkında sorularınız varsa Oyunlar ve Kodlama Discord kanalına veya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu konuyu iyice kavramadan döngüler ve fonksiyon konusuna geçemeyiz. Bu yüzden ayrıntılı sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda sorularınızı yanıtlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.